Merhabalar, ben Demiroğlu Bilim Üniversitesi Öğrenci Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde görevli psikolog Recep Sağır. Bir önceki bölümde salgın döneminde yaşadığımız kaygı ve korkularımızı anlattım. Bu bölümde ise bu dönemde birçok kişinin yaşadığı kaygı ve korkunun sebep olduğu motivasyon kaybı ve odaklanma sorunlarını ele alacağız. Aslında bu dönemde motivasyon kaybımıza sadece kaygı ve korku sebep olmuyor. Kaygı ve korkunun dışında yaşadığımız düzen değişikliği ve değişen alışkanlıklarımız motivasyonumuzu düşürmekte ve odaklanmamızı etkilemektedir. Salgın döneminde çevremize en çok duyduğumuz şeyler yapmak zorunda kaldığım ve yapmak istediğim şeylere bir türlü başlayamıyorum. Başladığım işi de sürdüremiyorum. Ayrıca dikkatlerinin çok çabuk dağıldığından şikayet ediyorlar. Fakat bu olumsuzluklara rağmen yapmak zorunda olduğumuz bazı sorumluluklarımız var. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Bu sorumlulukları yerine getirirken aynı zamanda evde geçirdiğimiz zamanı keyifli hale getirmek bizim elimizde. Sorumluluklarımızı yerine getirmek, gerekli motivasyon ve dikkati sağlamak için birkaç öneride bulunacağım. Birincisi, çalışma odanızı oluşturun. Kendinize ait bir çalışma odanız yoksa bile bir evin köşesinde çalışma ortamı yaratabilirsiniz. Çünkü her işimizi evde artık sürdüreceğiz. Bir süre bunu yadırgayabiliriz fakat zamanla buna alışacağız. Gününüzü programlayabilirsiniz. Belirsizlik içinde olduğumuz bu süreçte günümüzü planlamak işimizi kolaylaştırır diye düşünüyorum. Üçüncüsü ise koyduğunuz büyük hedefleri eğer gerçekleştiremiyorsanız bu motivasyonunuzu düşürebilir. O yüzden hani önce küçük küçük hedefler belirleyin. Hedeflerinizi gerçekleştirdikten sonra hedeflerinizi adım adım yani büyütebilirsiniz. Dördüncüsü, masanızda hoşunuza gidecek bir koku, sizi motive edecek bir hatıra bulundurabilirsiniz. Çalışmaya başlamadan önce size iyi gelecek bir video veya şarkı da dinleyebilirsiniz. Beşincisi ise çalışmak sadece yapmanız gereken, bitirdiğiniz bir eylem değildir. Masaya oturduğunuz an aslında çalışmanız başlamıştır. Bazen koltukta yarım saat zaman geçiriyorsunuz, o an odaklanmaya çalışıyorsunuz ve o geçen zamanı ziyan olarak görüyorsunuz. Aslında o zaman ziyan olmadı. O geçen zaman sizin çalışmanızın bir parçası. Altıncısı ise çalışmaya başlamadan önce kendi kendinize telkinde bulunabilirsiniz. Sonuçta bu süreç geçici ve bu süreci fırsata çevirmek gerekiyor. Belki de hayatımızın hiçbir kısmında böylesine çok zamanımız olmayabilir. Az önce saydığım maddeler bu süreçte işe odaklanmamız için gerekli olabilecek önerilerdi. İşlerimiz dışında bir de yaşadığımız bu zor ve belirsiz sürecin olumsuz duygularını da üstümüzden atmak önemlidir. İşimizi sürdürürken ruhsal ve fiziksel sağlığımızı da dikkat etmeliyiz. Önümüzde yepyeni bir süreç var. Bu sürece adapte olmak gerekiyor. Evde yapacağımız basit uğraşlarla kendi ruh ve fiziksel sağlığımızı koruyabiliriz. Mesela 1. Mutlaka spor yapmalısınız. Hareketsiz kalmanız pek çok sorunu ortaya çıkarabilir. Enerjimizi boşaltmamız lazım. İkincisi, mutfakta zaman geçirmek hoşunuza gidiyorsa mutfakta zaman geçirebilirsiniz. Yemek yapabilirsiniz, pastalar yapabilirsiniz. Üçüncüsü, hobileriniz varsa Evde bu hobilere vakit ayırabilirsiniz. Mesela müzik aleti çalabilirsiniz. Yani resim yapabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Yani bunun dışında, yani saymadıklarımın dışında başka şeyler de üretebilirsiniz. Dördüncüsü puzzle yapabilirsiniz. Evde bir hayvanınız varsa onunla ilgilenebilirsiniz. Beşincisi origami kağıt sanatını deneyebilirsiniz eğer hevesiniz varsa. Altıncısı ise ailenizle vakit geçirebilir, birlikte hoşunuza giden bir oyun oynayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok keyifli uğraş bulabilirsiniz. Bu biraz da aslında size kalmış bir şey. Son olarak bu zor günlerin geçici olduğunu unutmayalım. Kalın sağlıcakla.